Esselamun Aleyküm. Cümleten hayırlı sabahlar. Bugün 19 Mart Cumartesi günü. Muhteşem bir kar, muhteşem bir güzellik, muhteşem bir Anafartalar Caddesi, muhteşem bir görüntü. Sabah namazından çıkınca bu çekimi yaptık. Görüntü güzel. Burası Mustafa Kemal Paşa Güllüce Camii. Şu manzaraya bakar mısın? İki minare arasında güzel bir çınar ağacı. Muhteşem bir görüntü. Allah'ın izniyle minarelerimizden ebediyen ezanlarımız susmasın. Bayrağımız gönderden inmesin inşallah. Güzel manzaralar olsun hep hayatımızda. Şu sabahın güzelliğine, berraklığına bakar mısın? Şu manzaranın güzelliğine bir bak. Allah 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 Allah. Güzel kar yağıyor böyle. Muhteşem bir kar yağışı altında bu çekimi yaptık. Kar berekettir, rahmettir, mağfirettir, bolluktur inşallah. Yüce Mevlam bereketini bol eylesin inşallah. Rahmetini bol eylesin inşallah. Şu manzaraya bak. Şu muhteşem güzelliğe bakar mısın? Yüce Rabbimizin ikramı biz kullarına. Yüce Mevlamızın ikramı. Allah'ım şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak, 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 bak. Hey maşallah. Hey maşallah. Hey güzelliğe bak bak. Sabah sabah ne kadar da berrak, ne kadar da duru, ne kadar da tertemiz. Keşke Keşke her zaman, her daim berrak ve duru olabilmek. Ne güzel. Hay maşallah maşallah, gökyüzünü boyatmış. Bak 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 bak. Ne bak. Minareler gibi. Hadi Yüce Rabbime emanet olalım. Hayırlı günlerimiz olsun. Bak kar yağıyor. Tane tane. Rabbimizin hikmeti. Memleketimize Rabbim bol bereket ihsan eylesin inşallah. Hey maşallah maşallah. Berekete bak bereket.